Tıp fakültesi sakın ama sakın yazmayın. Tıbba bu sezondan sonra asla gidilmez. 7 sene boyunca tıp fakültesi okuyacaksın da ne olacak? Birkaç kuruş alıp geçim derdine düşeceksin gibi videolar piyasada yayılıyor. Şimdi buna bir açıklık getirelim. Tıp fakültesi sizce yazılmaz mı? Yani okunmaz mı? Yani 5-10 bin sıralama yapmışsın yine de gitmeyelim mi? En son seçeneğimiz tıp mı olsun? Bundan bahsedeceğim. Lütfen bu videoyu bir kere bir sonuna kadar dinle. Tıp fakültesi düşünenler için, özellikle ilk 30 binde olanlar için önemli bir tıp fakültesi açıklaması yapacağım. Şunu net bir şekilde ifade edebilirim. Tıp fakültesine rakip olabilecek bölümler ancak ve ancak ilk 7000'de bulunan bölümler olabilir, üniversiteler olabilir. Mesela ilk 7000'de bulunan bilgisayar mühendislikleri, yapay zeka mühendislikleri, yazılım mühendislikleri eyvallah buna tercih olabilir, pilotaj olabilir. Ama 7000 üstü, hadi biraz daha üste çıkartayım. 10.000 ve 30.000 aralığında bulunan sıralamalar da tıp fakültesine rakip olabilecek, kusura bakmayın, bölüm yok diyebilirim. Özellikle sıralamanız 10.000 üstüyse, yani 10 ile 30.000 arasındaysa tıp fakültesini söylenenin aksine kesinlikle tercih etmenizi öneririm. Eyvallah zor bir meslek. Eyvallah ciddi anlamda tıp fakültesini hayal edenlerin gitmesi gereken bir bölüm. Ama hele de bu çağda tıp fakültesi yazmayın demek, gitmeyin demek bence büyük bir haksızlık olur. Bir de hadi seçeneklerine bakalım, tıp fakültesi haricinde bulunan seçeneklere. Ya 16-20 bin civarlarında bir bilgisayar mühendisliğini düşünelim. Nereye gideceksiniz? Ya da burayı bitirdikten sonra ne yapmayı planlıyorsun? Boşta bulunan birçok bilgisayar mühendisliğinin olduğunu biliyorsunuz. Yazılım mühendisi hakeza bir dünya boşta var ve aynı zamanda yapay zekanın özellikle kodlamayla ilgili olan meslekleri yavaş yavaş bitirdiğini de biliyoruz. Bu yüzden sakın ama sakın videolara kapılıp da yok artık bu saatten sonra tıp fakültesi yazılmaz'a kanmayın, benden tavsiye. Tıp fakültesi Türkiye Cumhuriyeti'nde bu toplumsal zihniyet oldukça asla ama asla önemini yitirmez. Şartları zor olabilir. Maaşı yeterince yüksek olmayabilir ki ben buna çok da inanmıyorum. Şu özellikle uzmanlık yapanlar için söyleyeyim. En azından birçok mesleğe göre iyi bir maaşları var diyebilirim. Siz bu konuda umutsuzluğa kapılmayın. Motivasyonunuzu asla düşürmeyin. Tıp fakültesi hala Türkiye'de dipdiridir, ayaktadır. Özellikle ama özellikle 30 ile 20 bin bandında bulunan öğrenciler için birinci tercih önceliğidir. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz onu da çok merak ediyorum. Sıralamanız ne? Tıp fakültesi düşünüyorsan niye düşünüyorsun? Ya da hani ben normalde tıbba gidebilirim ama gitmeyeceğim ve buna tercih vereceğim. Temel nedeni bunlar gibi düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında bir yazın, bir görelim bakalım ne düşünüyorsunuz, sizin fikriniz de. Bunları da hep birlikte de görmüş ve tartışmış oluruz. O halde canım, Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.